Astım konuşalım. Şimdi o da çok yaygın. Çok küçük yaşlarda başlıyor. Küçük çocuklarda da görüyorum ben.
Evet, maalesef.
Çok yakınlarımda da var benim. Bu ömür boyu sürebilecek bir hastalık mı? Tedavisi mümkün mü? Onu da konuşalım.
Maalesef. Yani astımın dünyada da Türkiye'de herhangi bir kökten çözümü yok. Çünkü astım genellikle alerjik olup genetik faktörü var. Genetiği ortadan kaldıramadığınız için sonuçta astımı da tamamen tedavi etmeniz mümkün değil. Ama astımın KOAH'tan çok güzel bir farkı var. Geri dönebilen bir hastalık. Siz astımınız olduğu halde eğer ilaçlarınızı düzgün kullanırsanız, fizik aktivitenizi her gün yarım saat olmak üzere yaparsanız, alerjenlerden uzak durursanız, yani neye alerjiniz varsa ondan, maruziyetten uzak durursanız, bu astım ataklarını, yani hava yolu darlığını yaşamadan hayatınız boyunca hiç okul ve iş hayatınız etkilenmeden astımınız yokmuş gibi yaşayabilirsiniz.
Hı hı.
KOAH'ta bu biraz daha zor. Biraz önce demiştim, geri dönme ihtimali düşük. Hani daha az cevap var. Ama astımda tamamıyla cevap alabiliyoruz. Eğer hasta dediklerimize uyarsa, yani şöyle korkulacak değil. Sadece önlem alınacak bir hastalık astım. İlacınızı kullanacaksınız, aktivitenizi yapacaksınız, sigaradan uzak duracaksınız ve alerjik olduğunuz şeyden uzak duracaksınız.
<coughs> Hocam şeyi açalım biraz.
Bu sizin hayatınızı gayet güzel geçirmenizi sağlar.
Astım bu alerjik reaksiyonlardan uzak durmamız gerekiyor dedik de biraz açalım onu.
Hı hı.
İşte hayvan besleyen bir aileyi konuşalım atıyorum.
Evet.
Ne bileyim evinde ne tür bir halı kullanmalı ya da halı kullanmalı mı?
Hı hı.
Koltuklar nasıl olmalı? Şimdi diyeceksiniz ki Nazlı ne diyorsunuz?
Hı hı.
Benim bir arkadaşımın kızının gerçekten ciddi manada bir astım şeyi var, problemi var, hastalığı var. O alerjiye karşı evde asla halı yok. El havlusu yıkanıyor ve ütüleniyor.
Olmaması gerekiyor. Hı hı.
Peçete, havlu kağıt yok. Koltukların üstünde tüy çekmeyecek bu bildiğiniz çarşaflar var ya.
Evet.
Gidip bir sürü para veriyor üstüne, evet ama çünkü çocuğu çok ağır geçiriyor o dönemi.
Bayağı sıkı önlem almış.
Özellikle kış aylarında. Siz bu konuyla mesela hayvanı vardı, hayvanını çıkardı.
Evet.
Çıkarmak durumunda kaldı. Biraz bunu böyle açarak gidelim aslında.
Tamam. Peki yani şöyle, şimdi alerji, astım hava yolu darlığıyla giden <coughs> ama ataklarla seyreden bir hastalık.
Önlemlerini konuşurken.
Sonuçta hava yolu darlığı olduğu zaman, atağa girdiğiniz zaman solunum problemi yaşıyorsunuz. Atak geçtiği zaman günlük hayatınıza hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorsunuz. Bu atakları ortaya çıkaran da bir takım tetikleyiciler var. Genetik olarak sizin bir yatkınlığınız var.
Hı hı.
Bunun haricinde bunu ortaya çıkaran bir tetikleyici var. O tetikleyiciyi tespit etmek gerekiyor. Çoğu zaman çoğu kişide, işte kış aylarında dediniz ya biraz önce, solunum yolu enfeksiyonları.
Hı hı.
En çok çocuklarda da erişkinlerde de viral enfeksiyonlar atağın ortaya çıkmasına neden oluyor.
Viral enfeksiyonlardan sonra bu aralar çok sık gördüğümüz bir şey var. Bronş hiperreaktivitesi diyoruz. Akciğerlerde reaktif bir hava yolu ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu öksürüğün 4-6 haftaya kadar devam etmesine neden oluyor. Akciğerleriniz, hava yollarınız normalden daha duyarlı hale geliyor diyebiliriz. Ve bunu öksürükle ortaya çıkartıyor. Bunun aynısı aslında daha şiddetli olarak ve hava yolu darlığının eşlik etmesiyle yaşanıyor. Bunun haricinde ne tetikleyebilir? Egzersiz tetikleyebilir. Çok yoğun egzersiz yapıyorsanız bu da astım atağını getirebilir. Soğuk hava getirebilir. Alerjik olduğunuz şeyle karşılaşmak olabilir. Kedi, köpek tüy alerjiniz var.
Hı hı.
Köpeği olan bir eve gittiniz, astım atağına girebilirsiniz. Ya da kendi evinizde var, astım atağına girebilirsiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla alerjisi olan, astımı olan kişilerin evinde kedi, köpek, hani kuş yani barındırmamalarını, beslememelerini tercih ediyoruz.
Üzülerek vazgeçmeleri gerekiyor.
Ev tozu akarı alerjiniz varsa yatak odası hijyenine de çok da dikkat etmeniz lazım. Çünkü yani günün 8 saatini aslında 7 saatini orada geçiriyorsunuz. Dolayısıyla ona göre organize olmak zorunda eviniz ve yatak odanız.
Hı hı.
Atıyorum nevresim takımlarını haftada bir, yastık kılıflarını 3 güne bir değiştirip 60 derecede yıkamanız gerekiyor. Halıların hepsi kalkmalı, peluş oyuncaklar kalkmalı, açık kitaplık olmamalı gibi toz tutacak şeylerden arındırmanız gerekiyor ki evinizi ki o atak gelmesin. Çünkü her atak akciğer fonksiyonundan çalar. O yüzden atak sıklığını azaltıp fonksiyonlarımızı kaybetmemeye çalışmalıyız. Bunun için de enfeksiyon olmasın diye grip aşılarımızı olmalıyız. Atak olmasın diye tetikleyici olanlar, yani alerjik olduğumuz şeylerden de uzak durmalıyız.
Uzak durmalıyız.
Ki atak gelmesin, fonksiyonlarımız bozulmasın.
Gerekiyorsa da bir takım şeylerden vazgeçmeliyiz. Üzülerek.
Maalesef, maalesef. Yani evde işte çamaşır suyu kullanılmamalı, çamaşırlar asılmamalı, bunlar olmamalı.
Yumuşatıcılar.
İşte evin içerisinde oda parfümü kullanmamalısınız. Evinizde bir astımlı varsa. Bunlar evde olmaması gereken şeyler.
Benim kardeşim mesela kesinlikle ve kesinlikle parfüm, deodorant, oda kokusu asla bu kokulara gelemiyor. Anında burun şişiyor ve hastanelik oluyor. Yani çok ciddi manada etkileniyor.
Öksürük nöbeti falan da oluyordur. Nefesi de daralıyordur.
Kokuya karşı mesela çok ciddi alerjisi var.
Hassasiyet.
Alerji <laughs> çağımızın en sık rastlanan hastalıklarından biri. Benim alerjim yok zannediyordum.
Hı hı.
Hakikaten yiyeceklere, içeceklere, bu bahsettiğimiz bütün etken her şeye alerjim yok zannediyordum. Neye alerjim var biliyor musun? Yok bu arada. Tam bahar geçişlerinde, ilkbahara girerken, sonbahara girerken, ilkbahara girerken polenler beni mahvediyor. Ya bir insan gece uykusundan uyurken 25 kere hapşurur mu?
Hapşırarak mı? <laughs> Evet, maalesef.
25 kere. Benim kızım da 25 kere üst üste çok yaşa, çok yaşa, çok yaşa diyor artık. <laughs> Benim de hapşırık inadına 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 inadına. Bir o dönemde bir yaşıyorum sıkıntıyı.
Bir de sonbahardan işte tam böyle kışa girerken yalnızca öksürük. Bir sürü tetkik yaptırıyorum. Ne faranjit var, ne işte akciğerimle ilgili bir sıkıntı var. Şeyde çektiriyorum. Yani filmde de çektiriyorum ama o öksürük geçmiyor. Şimdi yayına başlamadan önce ekip arkadaşlarınızdan Elif Hanım şey dedi. Hocam dedi, geçmek bilmeyen öksürüğü de konuşun lütfen dedi.
Evet.
Onlar da bir alerji durumu mu?
Aslında o da bir alerji. Yani daha doğrusu akciğerdeki aşırı duyarlılık durumu. Reaktif hale geçiyor hava yolumuz. Normalde reaksiyon vermeyeceği şeylere reaksiyon veriyor. Genellikle hani viral enfeksiyonlarla tetiklenen bir başlangıcı oluyor hastayı sorguladığınız zaman. Ya da bir alerji testi yaptığınız zaman alerjik olduğunu gösteriyorsunuz hastaya. Hani sonuçta bu yaşa kadar benim hiçbir alerjim yoktu, nasıl olur diye normal olarak, haklı olarak insanlar yaklaşıyor ama alerji testi yapıp önlerine koyduğunuz zaman evet bu alerjik. Çünkü alerji her yaşta ortaya çıkabilen bir şey. Biraz önce bahsetmiş olduğum gibi besin alerjisi erişkinde çok sık gördüğümüz bir şey değildir. Genellikle çocuklarda olur.
Çocuklarda oluyor değil mi? Evet.
<coughs> Yani besin alerjisini ileri yaşta çok görmeyiz. Görsek de daha çok böyle deniz mahsulleri, kabuklu deniz mahsulleri, karidestir vesairedir. Onlarda gördüğümüz şeyler. Çok yetişkinler için konuşuyorum.
Yetişkinler için konuşuyoruz değil mi?
Çocuklarda birçok şey de olabilir ama yetişkinlerde işte domates, kivi, deniz mahsulleri bunlarda görüyoruz. Ama daha çok ön planda solunum yolu alerjileri görürüz erişkinlerde. Bunu şöyle ki tanısını koyma, yani arttığını söylüyorsunuz. Çok haklısınız. Çünkü giderek kalabalıklaşıyoruz, giderek kapalı, dar ortamlarda çalışıyoruz ve kalabalık çalışıyoruz. Ofis ortamında çalışıyoruz, yerler halı flex, ev tozu akarları zaten çok fazla.
Evet.
Yediğimiz içtiğimiz katkı maddeleri çok fazla, kimyasal madde kullanımı fazla, sigara kullanımı her gün artıyor. Dolayısıyla bunların hepsini topladığınız zaman alerji artıyor. Ve bu işte biraz önce bahsetmiş olduğum gibi astımı tetikliyor bu alerjiler.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim bunlara çözüm bulmamız lazım.
Bahar geçişlerindeki alerjinin önüne nasıl geçeceğiz?
Polen <laughs> alerjiniz var.
Nasıl geçeceğiz onu?
Ot polenleri sonbahar aylarında genellikle gelir. Nisan-Mayıs aylarında çim polenleri gelir.
Pamuklu. Evet.
Yani hastayı dinlediğiniz zaman zaten bunu söylersiniz. Hani Şubat aylarında eğer bir sıkıntı, gerçi şu anda tabii mevsimler de kaydı artık.
İklim değişti, doğru.
<laughs> İklim değişti. Hani bunlar bizim teorik bilgilerimiz, kitabi bilgilerimiz ama bunlar da değişti ama kabaca söylememiz gerekirse
Mesela bu sene Haziran'ın sonuna kadar polenler vardı. Normalde Nisan Mayıs'ta biterdi.
Nisan-Mayıs'ta biter normalde ama Haziran'a sarktı bu sene.
Ben bir de çok yüksek katlı bir yerde oturuyorum. Şimdi ağaçlardan aşağıya inmesi gereken şey biliyorsunuz, bir rüzgar bu sene çok fazla.
Rüzgarla yukarıya çıkıyor. Aynen.
Ya evimin içinde, yatağın içine varana kadar buluyordum o pamukları. Dolayısıyla gece 2.30'da 3'te
Yani <laughs> sabah özellikle olur aslında rüzgarlı havalarda ve sabahları polen yoğunluğu daha fazla olur.
Alerjinin, ya biz özellikle şey söyleriz, polen alerjisi olanlarda sabahları spor yapmayın, sabahları dışarı çıkıp yürüyüş yapmayın. Yapacaksanız onu akşam yapın. Rüzgarlı havada yapmayın. Yapacaksanız bir maske mutlaka kullanın. Hani havanın girişine engel olsun diye. Aslında polen güzel bir şey. Hani moralinizi <laughs> yükselteyim sizin. Ev tozu akarı veya küf rutubet alerjiniz varsa bu yıl boyu devam ediyor.
Yok.
Yıl boyu öyle kalıyorsunuz. Sürekli sabahları burnunuz tıkalı kalkıyorsunuz ev tozu akarı için özellikle. Öksürük çok tetikleyen bir şeydir ev tozu akarı. Hamam böceği alerjisi vardır. Hamam böcekleri evin içerisinde olduğu için o da yıl boyu sürer. Hatta çocuklarda en sık astıma neden olan alerjendir. Astımı tetikleyen alerjenlerden bir tanesidir. Dolayısıyla polen geçici. En azından mevsimsel olarak artıp azalıyor. Öyle <laughs> güzel tarafından bakabiliriz, pozitif olabiliriz.
Peki sonbahardaki bu geçmek bilmeyen, kışa girerken ki bu geçmek bilmeyen, bir kere hastalandınız diyelim, o hastalıktaki öksürük asla geçmiyor.
Son ot poleni. Onun
Yani 1,5-2 ayı bile bulabiliyor bazen.
için normal şartlarda hani tabii ki başka bir neden olmasın diye uzun süren öksürüklerde mutlaka önce akciğer grafisi çekmeniz lazım. Hele ki hastanın risk faktörleri varsa, ailede akciğer hastalığı ya da sigara kullanım gibi bir risk faktörü varsa mutlaka bir akciğer grafisi, bunun başka bir şeyden olmadığını göstermek zorundasınız filmle. Eğer bir sıkıntısı yoksa, muayene olarak da herhangi bir şey düşündürmüyorsa çok yüksek olasılıkla ya postnazal akıntısı vardır, yani aşağıya doğru bir geniz akıntısı vardır, ya reflüsü vardır ya da enfeksiyonla tetiklenmiş olan reaktif hava yolu vardır. Sonuçta bunlara yönelik tedavi başlayıp, bu bir yöntem, bunlara yönelik tedavi başlayıp sonucu değerlendirip eğer bir sonuç alamıyorsanız ileri tetkike geçmek gerekir. Bu da tomografi, kan tahlili gibi.
İlaç kullanmayı sevmeyen biri olarak şifalı böyle doğal şeyler kullanabilir miyiz?
<laughs> Yani yapabilirsiniz tabii ki.
Öneriyor musunuz? Alternatif tıpa inanıyor musunuz?
Evet. Yani şöyle, her şeyin dozunda olduğu sürece sıkıntı yok. İlaçlarınızı bırakmadığınız sürece bir yandan o tedaviyi de takviye olarak alabilirsiniz ama orada dozu ne kadar kullanacaksınız, neyi ne kadar kullanacağınızı bilmiyorsunuz. Sonuçta bir çalışma olmadığı için, yani bir hastam geliyor, bir şişe şey içtim, hani bir aktar bir şey hazırladı, içtim. Bal vardı içinde, zencefil var. Tamam, ben zaten diyorum bal, zencefil, limon, karabiber, bunlar gerçekten akciğerlere iyi gelen şeyler ya da üst solunum yolu enfeksiyonuysa ıhlamur. Bunlar gerçekten iyi gelen şeyler ama sonuçta bunu ne kadar içeceksiniz onu kimse bilmiyor.
Bir şişe değil ama yani.
Bir şişe değil, orası kesin. Yani bir tatlı kaşığı tamam, okey, ama hani daha da ileri bir şey yapmamak lazım. Biraz da baskılamamak lazım. Bu kadar hani gelip doktora bir şey olmadığını gördükten sonra belki.
Elif Hanım'ın umarım sorusunu yanıtlamışızdır. <laughs> Sonrasında yine konuşursunuz zaten.
Peki tanıyı koyduktan sonra nasıl bir yol izleyelim? Ben mesela şeyden çok korkuyorum. Bence benim gibi birçok insan da korkuyor. Şu eskiden alerji testleri, şu bilekte böyle enteresan şeyler yapılırdı.
Evet. Hala öyle yapıyoruz.
Hala öyle mi?
<laughs> Hala öyle yapıyoruz.
<laughs> Sorumun cevabını aldım.
Ama <laughs> eskiden şöyle yapıyorduk.
Teşekkürler.
Böyle ucunda ufak iğneler vardı. Gerçekten iğneyle hani tek tek atıyorum 24 tane alerjine bakacaksınız, tek tek yapıyorduk. Şimdi öyle bir şey yok. Birincisi plastik, sivri bir plastik ve bir aparat var. Sadece 2 kere, 3 kere girip bırakıyoruz ve hiç acı merak etmeyin.
Şu şey mi? Hani bir sırta yapılan vakumlu küp gibi bir şey mi?
Onun gibi benzer ama öyle değil tam olarak.
Hı.
Yine biz dirsekten şeye kadar olan kısmında yapıyoruz. Bu ön kolda yapıyoruz. 3 tane bakıyoruz, 24 tane alerjen ediyor.
Hı hı.
En sık rastlananlara bakıyoruz. Yani onu baktıktan sonra, tespit ettikten sonra hastaya alerjik olduğu şeyi anlatıp bundan nasıl uzak kalması gerektiğini bilgisini veriyoruz. Sonrasında da eğer sakınma yeterli gelmiyorsa o zaman alerji tedavisine başlıyoruz. Ama bazı hastalarda alerji maalesef ilaçlarını her gün kullanmak zorunda kalıyor. Her gün ilaç kullanımı tabii ilaç yan etkisi anlamında bizi biraz tedirgin ediyor. Bu nedenle de bu hastalarda özellikle gençse, çok fazla şey alerjisi yoksa, atıyorum sadece ev tozu akarı alerjisi var ya da sadece polen alerjisi var.
Hı
O zaman bu hastalarda bir aşı tedavisi düşünülebilir. Aşı tedavisi çok meşakkatli. Yani 3 yılla 5 yıl arası devam ediyor.
hı.
Alerjik olduğunuz şeyi size enjekte etmek suretiyle vücudunuzda bir tolerans geliştirmeye çalışıyoruz. Bir daha karşılaştığınızda reaksiyon vermeyin diye. Ama bu gerçekten uzun soluklu bir tedavi yöntemi. Sabırlı olmak gerekiyor. Herkes de işe yaramıyor ve hasta seçimini iyi yapmanız gerekiyor. Atıyorum ileri yaşta bir kişi de alerji saptadıktan sonra 70 yaşında kalkıp aşı tedavisine başlamanın hiçbir manası yok.
Bir manası yok.
O eziyet etmek olur. Ama 15-16 yaşlarında artık sürekli burnunu silmekten hani rahatsız olan, okulda herkesin dalga geçtiği bir çocuğa da bir polen alerjisi için belki bir immünoterapi dediğimiz aşı tedavisi düşünülebilir. Yani ilaçla kontrol altına alamıyorsak.
Anladım.
Çünkü gençlerde astıma gitme <coughs> ihtimalini de düşürdüğü gösterilmiş. Yani astıma dönmesin derler ya, astıma dönmeyi de engelliyor aşı tedavisi.
Peki bünyesinde alerjiyi sürekli tutan kişinin en çok neye dikkat etmesi gerekiyor? Nelere ya da?
Yani ev hijyenini sağlaması gerekiyor. Evde hava kirliliğini, dışarıdakini çok yönetmek mümkün değil ama evdeki hava kirliliğinin önüne geçilmesi lazım. Yani evin içerisinde sigara içilmeyecek, evin içerisinde mutlaka bir takım ev tozu akarı alerjisi varsa ona karşı önlemlerinin alınması lazım.
Bir şey söyleyeceğim ama gülmeyeceksiniz, tamam mı? Söz verin. <laughs> Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Bahardan işte kışa girerken Peteklerin içinde bütün kış boyunca o biriken toz var ya.
Evet.
Ben o sezona girmeden önce peteklerimi yıkıyorum.
Ama onu yapabilirsiniz. Bir zarar, evet, bir zarar yok ki.
Doğru bir şey mi yapıyorum? Bana çok gülüyorlar. Neden yıkıyorsun? Kafayı mı yedin? Yıkıyorum. Çünkü bir kere gördüm üstünde bildiğiniz pamuk pamuk içinde böyle o ızgaralı kısımda.
<laughs> Birikmiş.
Yıkıyorum hocam.
Yıkayabilirsiniz yani.
Yani evin içinde birikiyor. Ayda bir perde yıkıyorum diye benim adım psikopata çıktı.
<laughs> Ayda bir de biraz sıkmış gerçekten.
Yani ama çünkü hakikaten bu şeyin dezavantajını yaşıyorum.
<laughs>
Çok yüksek kattayım. Karşımda çok büyük bir inşaat yapılıyor.
O çok kötü, evet.
Onun bütün tozları evimin içinde. Bir kız çocuğum var.
Maalesef.
Kendim alerjik değilim ama olduğumu düşünmeye başladım artık. Sürekli geçmeyen öksürüğümü bunlara bağlıyorum ve daha steril olması açısından ben yorulmuyorum. Ama adım psikopata çıktı.
Yorulmuyorsanız sıkıntı yok. <laughs> Estağfurullah. Yorulmuyorsanız sıkıntı yok. Yani kalın perde olmamalı evinizde mesela. Stor perdeyi tercih etmelisiniz. Daha az toz tutar ya da tül perdeyi tercih etmelisiniz.
Hı hı.
Çünkü kalın perdeler çok toz tutan şeylerdir.
Şu kanatlardan kullanıyorum ama.
Mümkün olduğu kadar işte onları kaldırırsanız daha aslında şey olur, yerinde olur.
Ha, o da evde ayrı bir hava katıyor diye astık ama.
Toz tutmasın diye. <laughs> Mutlaka. Ama tetikleyicilerden bir tanesi olan ev tozunu çok barındırırlar.
Hmm.
O yüzden. Yani
Kokular mesela.
sonuçta evde oda parfümü olmamalı, işte parfüm sıkmamalısınız. Siz kendiniz hani çok fazla deterjan, yumuşatıcı, çamaşır suyu bunları tüketmemeniz gerekiyor. Bunlara özel özen göstermek lazım. Yani normalde havayı steril tutmanız gerekiyor. Mümkün olduğu kadar, yapabildiğiniz kadar tabii ki.